Ben yurt dışından geldim. Bugün Clash Royale videolarından yeni başladım. Arkadaşlar, Clash Royale 8 sene oynuyorum. Bu beni yeni bir tane hesap. Yani bugün size göstereceğim nasıl çok kolay puan yapabilirsiniz yani kupa. Başladık yani. Bakın, PK koydum arkaya. PK level 15 oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl nasıl kolay oldu, değil mi? Bakın. Şimdi bunu koyuyor, ben ne yapayım? Tabii ki bunu yapacağım. Bak. Nasıl nasıl kolay giriyoruz şimdi bak. Aa. Adam ne yapıyor ya? Gitti. Gitti. Ne yapsın şimdi? Artık oyun bitti. Adam da wow diyor yani. Pekka alıyor. Gitti. Phoenix koyalım. Yani. Adam şaşırdı. Ben de şaşırdım. <laughs> Yani çok kolaydı ya. Abone olun arkadaşlar. Yarın gene video gelecek.